Bırakmayacaksan, bırakacaksan yok. Bırakmayacaksan var. Mesela işten çıktın, evine gidiyorsun, bakkala uğradın, iki tane ekmek aldın, evine götürdün. İkinci bir versiyon yapıyorum şimdi. İşten çıktın, bakkala uğradın. Kalbinden geçirdin ki benim evimde hanımım var, çocuklarım var. Allah'ım bunların geçimini benim üzerime yükledi. Bunları bana yükledi Mevlam. Ben Allah'ımın emrini yerine getiriyorum. İki tane ekmek aldım, götürdüm evine. İkisiyle görünüşte bir fark var mı? İlk anlattığımla bu anlattığımın görünüşte bir farkı var mı? Bir adam işten çıktı, eve giderken bakkalda iki ekmek aldı, evine götürdü. Görünüşte hiçbir fark. Görünüşte hiçbir fark yok. Ama birinci anlattığım Azrail Aleyhisselam geldiği zaman gidecek. İkinci anlattığım Azrail Aleyhisselam geldiği zaman gitmeyecek. Arkadaşlar Mevla bunları bizim önümüze koymasaydı biz nereden bilirdik ya? Biz de böyle otururduk. Bizim bir de mesela burası şimdi resmi bir dernek arkadaşlar. Burada resmi bir ne var? Dernek var. Bizim de derneğimiz olurdu. Mesela ne şimdi? Memleket neresi? Sivas'ta Dayanışma Kültür Derneği falan filan diye derneğimiz olurdu. 3-4 tane masamız olurdu. 2 tane kusura bakmayın okey tahtası olurdu değil mi? He, televizyon orada vangır vangır çalardı. Çay ocağı olurdu. Bu olurdu yani. En uslu oturaklı adamımızın yapacağı buydu. Bunları bizim önümüze koyup bunları bize bildirmeseydi. En uslu oturaklı adamın yapacağı neydi? Buydu. Arkadaşlar ne kadar şükretsek az. Ne kadar şükretsek az. Hamdü sena olsun Rabbimize. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ. Mevla bizi bunlara ulaştırdı. Ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Allah bizi bunlara ulaştırmasaydı biz bunlara ulaşamazdık. Mevla dostlarını tanıttı bize, dostlarını gösterdi elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize elhamdülillah. Onlardan duyurdu bize elhamdülillah. Bunları önümüze koydu. Şimdi oturmuşuz Mevla'nın kitabından ayet-i kerime okuyoruz. Onun manasını veriyoruz değil mi? Efendimizin sohbeti şerifini okuyoruz. Elhamdülillah. Şimdi düşün. Ekmek aldın hani. Eve gittin. Sofraya koydun. Delikanlı bir oğlum var. Sen oturdun sofraya, daha yok beyefendi piyasada. Sonra kalktı geldi. Aa. Delikanlı ya. <laughs> Aa, oturdu öyle falan filan. Sonra kalktı gitti. Aklı bir karış havada. Bir de öbür türlü düşün. Kalktı geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Nasılsın babacığım, iyiyim sağ ol. Baba teşekkür ederim. Değil mi? Sen ekmek almasın ekmek olur muydu evde?
Olmaz değil mi? O şimdi sen biliyorsun ki sen ekmek aldığın için sana böyle bir minnet duyuyor. Biliyor ki babam bu ekmeği aldı. Babam bu ekmeği almasaydı bu evde ekmek ne yapmazdı? Olmazdı. Misal söyleyeyim, babam bu cübbeyi aldı. Babam bu cübbeyi almasaydı bu cübbe ne yapmazdı? Olmazdı. Onun içinde bu minneti gördüğün zaman hoşuna gider mi gitmez mi? Razı olur musun olmaz mısın? Aksini gördüğün zaman darılır mısın darılmaz mısın? Anladık mı burayı arkadaşlar? Mevla da kulun kalbinde görecek. Ya Rabbi sen verdin bunları bana. Sen ikram ettin bana, beni seçtin ya Rabbi, sen beni aldın, bana kelamını ikram ettin, Kuran ikram ettin, elhamdülillah çok şükür bunları okutturuyorsun, bunları duyuruyorsun bana, bunlarla meşgul ediyorsun beni. Çok şükür Rabbi, Mevla kulunun kalbinde ne yapacak arkadaşlar bunları? Namaz nasip etti Mevla bize. Yatsı namazı kıldık ya elhamdülillah ya. Allah Teala bize nasip etti elhamdülillah. Bir sürü insan var. Bizden daha akıllı, daha zeki, daha zengin, daha güçlü, daha kabiliyetli bir sürü insan var. Ama onlara değil kime nasip etti? Mevla bize nasip etti. Efendimiz böyle buyurdu. Hiç kimse hani böyle bir adam nefsine yenilir. Nefsi ona galip gelir. Öyle bir mevzu geçiyordu. Efendimiz buyurdular ki hiç kimseye nasip olmadı, bana nasip oldu diyecek yerde. İnsanın ne yapması lazımdı? Hiç kimseye nasip olmadı, bana nasip oldu demesi lazım. Ruhul Beyan'da var arkadaşlar. Geçmiş zamanlarda dağıtın bir tanesi gece kalktı, gece namazına kalktı. Hava soğuk, şimdiki gibi yok ki. Şimdi soğuk bile olsa bak sıcaktan ne yapıyorsun? Terliyorsun. He? Hava soğuk bile olsa sıcaktan ne yapıyorsun? Terliyorsun. Öyle değil, eskiden öyle değil. Hava soğuk kalktı, üşüdü. Böyle gece kalkmış diye bir ses geldi. Herkesi yatırdık, seni kaldırdık. Onun için mi ağlıyorsun? Soğuktan öyle ağlamış, kendine geç gelmiş. Herkesi yatırdık, seni kaldırdık, seni huzurumuza aldık da. Seni ne yaptık? Huzurumuza aldık, onun için oldu. Arkadaşlar Mevla gönlümüzde görsün. Ya Rabbi sen verdin ya Rabbi. Sen ikram ettin ya Rabbi. Elhamdülillah. Başımızda sarığımız var. Allah Allah. Bu anlatamam ki yani. Anlayamam ki anlatayım. Efendi Hazretlerimiz Kardeş sallallahu aleyhi ve sellem, ya bak çok önemli şeyler anlatıyorum ha. Dağınık geliyor size belki ama çok önemli şeyler anlatıyorum. Efendi Hazretlerimiz Yavuz Selim'de buyurdular ki benim için derler ki Mahmut Hoca şalvardan sakaldan başka bir şey bilmez. Buyurdular ki benim için derler ki Mahmut Hoca şalvardan sakaldan başka bir şey bilmez. Keşke onları bilseydim buyurdu. Keşke bilseydim keşke. Keşke bilinmesi gerektiği gibi bilseydim tam manasıyla yani. Benim için derler ki Mahmut Hoca şalvardan sakaldan başka bir şey bilmez. Keşke onları bilseydim buyurdu. Şimdi arkadaşlar sarığımız var elhamdülillah. Mevla nasip etti ya. Allah Allah. Hepinizin sarığı olsun arkadaşlar. Takkeniz olsun, sarığınız olsun, cübbeniz olsun, şalvarınız olsun. Neyiniz olsun?
Niye böyle korkak ses çıkmıyor hiç böyle? Korkmayın ya. Şalvarınız olsun. Elhamdülillah. Allah'ıma hamdü sena olsun arkadaşlar. Allah'ıma hamdü sena olsun. Yani bilmem yaş oldu 42. 17, 18'de medreseye başladım. Kaç sene geçmiş arkadaşlar?
25.
25 sene. Öyle diyelim, 25 sene diyelim. 25 senedir şalvarın mukabilinde insanların giydiği şeyin ismini bile ağzıma almadım elhamdülillah. Çok şükür Allah. İsmini söylemek çok ağır geliyor bana ya. Çok böyle yani çok böyle bir zoruma gidiyor ya. İsminin benim ağzımdan çıkıyor olması zoruma gidiyor ya. İnanın var ya, ahirete sermayedir ha. Bak ne diyeceğim size. Askere gittik. Askere gittik. 17 ay askerlik yaptım. 17 ayın Acemi Birliği. Kaç neydi? Kaç, ne kadar da Acemi Birliği? 3 ay mı? Bir ayda şeyden önce geçti. Etti 4 ay. 17'den 4 aya çıkart. 13 ay. O 13 ayın abartmasız dakika hesabına vur. 8 ayın 13, 2'ye böl. Ne eder? 6,5, 8, o 8 ayında 13 ayın abartmasız dakika hesabına böyle saniye saniye hesap tut. 8 ayında başında sarık vardı askerdeyken. Askerdeyken. Abartmasız dakika böyle dakika dakika böyle hesap yap. Sarıklı dakikalar, sarıksız dakikalar, sarıklı dakikalar, sarıklı dakikalar. 8 ay böyle başımda sarık vardı. Yo. Koğuşa giriyordum, sarıyordum başıma sarığı, Allah Allah. Bir hafta koğuştayım. Millet çıkıyor geziyor. Ben çıkıp gezmiyordum. İntikale çıkıyorduk mesela. Nizamiye'den çıkar çıkmaz sarıyordum başıma sarığı. Dağda çıkıyorduk kalıyorduk. 3 gün 3 gün dağda başı sarıklı. Nizamiye'den girerken çıkartıyordum koğuşa girene kadar. Koğuşa girince gene sarıyordum. İçim gidiyor çünkü. Çünkü ne yapıyor? İçim gidiyor. Misal söyleyeyim. Şu anda benim iç çamaşırım şalvar gibidir yani neredeyse. Askerde aynı çamaşırı giydim ben. Bütün askerliğim boyunca ben şu anda ne çamaşır giyiyorum? Aynı çamaşırı giydim. Kimse çamaşırıma bakmadı ki, karışmadı ki. Mevla görsün arkadaşlar yani. Bunlar bize ağır gelmesin, nimet gelsin. Allah bana ikram etti ya. Mevla bana ne yaptı? İkram etti. Mevla bana sarık verdi, sakal verdi. Elhamdülillah ya. Ya şalvar verdi Mevla bana, Kuran verdi Mevla bana. Mevla bana ikram etti ya. Razı olduğu, sevdiği şeyleri Mevla bana ne yaptı? İkram etti ya.
Allah kalbimizde görsün arkadaşlar. İnsan böyle olsa atar mı kenara? Değil mi? Arkadaşlar Mevla seviyor. Allah'ımız ne yapıyor? Seviyor. Hoca ne lüzum var? Öyle değil. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Ashab-ı kiramdan bir tanesi gidiyordu böyle. Peygamberimiz onun arka tarafındaymış, arkasındaymış onun. Seslendi ona Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böyle paçaları uzunmuş. Paçaları ne? Uzun. Bu ayak bileğinde hani yanlarda iki tane kemik böyle çıkıntı var ya. Tamam mı arkadaşlar? Biz topuk diyoruz onlara. Bu ayağın arkasındaki kısmı her ne kadar halk topuk